Merhaba arkadaşlar, Ünite 2'nin sorularını birlikte yanıtlayacağız. A'nın acil ihtiyacı olduğu bir ilacı, bu durumu bilen B'den çok yüksek bir bedelle satın alması halinde söz konusu olabilecek geçersizlik sebebine ne ad verilir? A. Yanılma, B. Aldatma, C. Muvaza, D. Aşırı yararlanma, E. Korkutma. A'nın acil ihtiyacı sebebiyle bir ilacı değerinden daha yüksek bedelle satın alması, edimler arasındaki açık oransızlık hali olup bu açık oransızlık da A'nın zor durumda kalmasından B'nin yararlanması sonucu gerçekleşmiştir. Dolayısıyla burada söz konusu olan geçersizlik sebebi aşırı yararlanma halidir. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır.